Selamünaleyküm Rıfkı Efendi.
Aleykümselam. Niye konuşmamı kestin?
Bir derdim var. Seninle konuşmak istiyorum.
Hasta mısın? Nefeslenecek misin?
Derdimi yalnız sana anlatırım. Yalnız kalabilir miyiz?
Demek hastalık gizli yerinde. Arkadaşlar, dışarı çıkın da derdine bir çare bulayım. Sonra konuşmamıza devam ederiz.
Hasan, seninle sonra konuşacağız. Rıfkı Efendi, etrafında bir sürü yaramaz adam var. Bunlardan biri de biraz evvel çıkan Hasan. Senin gibi muhterem bir zat, nasıl oluyor da bu üç kağıtçılara önem veriyor anlayamıyorum.
İsmin ne senin?
Bana Elmacıoğullarından satılmış derler. Bu civardaki köylülerin para ihtiyaçlarını karşılarım.
Yani faizcisin.
Aa, ne münasebet! Borç vermek, birinin sıkıntısını gidermek, herhalde Allah nazarında sevap işlemek demektir.
Öyle sevabın içine edeyim. Neyse derdin, söyle bakalım. Elmacı güzeli satılmış efendi.
Lafı kısadan tutacağım. İçinde 1 milyon lira var. Eğer istersen bunlar senin olabilir.
İsterim tabii.
Öyleyse belediye reis adaylığından vazgeç, bu milyonun sahibi ol.
Vazgeçersem ne olacak?
Belediye reisi ben olacağım.
Ol. Madem bu kadar çok olmak istiyorsun...
Güzel, anlaştığımıza çok sevindim.
Bir dakikanızı rica ediyorum reis bey. Arkadaşlar, gelin içeri. Arkadaşlar, size reis beyi takdim edeyim. Reis bey,
Buyurun Rıfkı Bey Hazretleri.
Hasan emminin sana ne kadar borcu var?
300.000 lira.
Senedi yanında mı?
Evet, evet, herkesin senedi yanımda.
Emminin borcunu hemen ödüyorum.
Sağ ol abi, beni bir dertten kurtardın. <laughs>
Nasıl olur?
Basbayağı olur. Borcu olan var mı?
Var.
Hemen ödeyelim. Hadi bakalım. Elmacı güzeli satılmış efendi. Ver senetleri de parayı ödeyelim.
Rıza abi, sen al bunları öde. Arkadaşlar, ben reis adayı olarak tekrar vazifeye başlamış bulunuyorum. İlk işim rüşveti ortadan kaldıracağım. Böylelerinin de parasını alıp canını okuyacağım.
Ah ulan Rıfkı, yaktın beni, yaktın!
Satılmış ağa, henüz yanmadın! Satılmış ağa, bu sefer Rıfkı'yı biz perişan edeceğiz. Öyle bildiklerim var ki şaşıracaksın.
Yapma be Sabri Efendi, neymiş o?
Rıfkı'nın üfleyip de kötürümleri iyileştirmesi var ya, hepsi palavra. Hasan denilen hergele bu dümenleri tezgahlıyor. Adamı Durmuş'u kötürüm diye götürmüş, güya Rıfkı üfleyince iyi olup düzelmiş.
Doğru mu söylersin Sabri Efendi?
Aha. İstersen Durmuş'u çağırıp sor.
Lüzum yok, sorarsak uyanırlar. Sana inanıyorum. Şimdi biz ne yapabiliriz?
Gayet basit. Gerçek bir kötürüm buluruz. Kötürümü Rıfkı'nın karşısına dikersek, Rıfkı'nın sahtekarlığı ortaya çıkar. Ve böylece herkesin gözünden düşer.
Ah, aferin, aferin ulan Sabri! Şimdi bana gerçek bir kötürüm bulun.
Bizim köyde var. Rüstemlerin Ahmet'i. 2 senedir yatalak.
Tamam. Rüstem ağaları bir ziyarete gidelim. Hadi.
Durum hep aynı. Ahmet'in ayağa kalkması bir mucizeyle olur.
Demek hiçbir umut yok.
2 senedir oğlunu muayene ederim, hiçbir gelişme yok.
Bir korkma sonucu insan nasıl kötürüm olur hala anlayamıyorum. Odada bir şey görmüş, bir hayvan mı, böcek mi? Bayılmış, ondan sonra ayağa kalkamadı biçare.
2 ay sonra bir daha uğrayın. Allah'a ısmarladık Rüstem
Güle güle doktor.
Hayrola? Selam Rüstem ağa.
Selam satılmış ağam.
Ahmet oğlumuz nasıl?
İyi değil. Giden doktordu, ayağa kalkması imkansız diyor.
Çok üzüldüm Rüstem ağa. Bana kalırsa doktorlara pek inanma. Onlar her şeyi büyütürler. Bir de hocaları acıları dene. Bir okusunlar bakarsın iyi gelir.
Öyle şeylere inanmam. Hastalık tedavisi ilim işi, doktor işi.
Denemekte ne zarar var? Herhalde duymuşsundur. Arpalı köyünde Rıfkı Efendi diye bir zat var. Geçen gün böyle kötürüm birini okumuş, adam ayağa fırladığı gibi koşarak köyüne gitmiş.
Anlattılardı.
Bakarsın senin oğlunu da bir nefeste ayağa kaldırır.
Emekli aylığım bağlanmamıştı. Zor durumdaydım. Allah senden razı olsun evlat.
Senin ne derdin var Emine teyze?
Tarlamı sürdürmek için bir öküze ihtiyacım var. 10.000 lira istiyordum.
Yaz Emine teyzeye 10.000 lira. Al bakayım.
Allah senden razı olsun, tuttuğun altın olsun.
Ben de torunlarımı sünnet ettirmek istiyorum evladım.
Muhtar emmi.
Buyur Rıfkı efendi oğlum.
Köyde ne kadar sünnetsiz çocuk varsa tespit edin. Hepsini sünnet ettirelim. Sonra köyün yollarını da yaptıracağım.
Satılmış ağa geliyor.
Şimdi hapı yuttuk.
Selamünaleyküm Rıfkı Efendi.
Ve aleyküm selam elmacı güzeli. Yine rüşvet mi vermeye geldin?
Şimdi şu garibin derdini halledelim. Zavallı 2 senedir yürüyemiyor. Babası Rüstem Ağa senin şöhretini duymuş. Rica eder, bir okuyup üflesen.
Evet, rica etsek.
Bağışlayın. Şimdi sırası değil. Rıfkı Efendi köylünün dertleriyle meşgul.
Sen karışma Hasan! Sana sorarsak cevap verirsin. Bir hasta gelmiş. Onun iyi olup ayağa kalkması şu yaptığınız yardımdan da sevap. Öyle değil mi Rıfkı Efendi?
Benim için 5 dakikalık iş. Bir üfleyeyim ayağa kalksın garip.
<laughs> Yapamazsın, yapamazsın bunu.
Niye?
Bu terbiyesiz ne dediğini bilmiyor.
Hasan sen karışma. Bir nefeste bu garibi ayağa kaldırayım da anası babası sevinsin.
Sevineceğini pek zannetmiyorum. Ben bu işin sonunu görmek istemiyorum. Ben gidiyorum.
Güle güle.
Çevirdiğin dalavereyi biliyorum, Durmuş'u kötürüm yapıp ayağa kaldırtırsın ha? Artık işiniz bitik. Bütün köylü biraz sonra sizin ne kadar dalavereci olduğunuzu öğrenecek. Rıfkı, işte karşında gerçek bir hasta. Onu iyi et de görelim. İyi edersen seni sırtımda taşırım. Hem de sırtıma semer vurarak, eşek gibi anırarak.
Seninle değirmenime bahse girerim ki bu hastayı iyileştirip ayağa kaldıramazsın. Ben de eşek olur seni sırtımda taşırım.
Tamam Sabri amca, herkes şahit.
Eyvah!
Bakışlarım tesirini göstermeye başladı. Yaklaştırın bakayım. Tamam, tamam.
Allah senden razı olsun Rıfkı Efendi. Doktorların 2 senedir iyi edemediği oğlumu sen bir dakikada iyi ettin. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Bir çift eşek aldım, nasıl, iyi mi?
Bayağı güzel eşek oldunuz. Anırın lan bakayım. Arkadaşınız bakıyor bak.
Demedim mi sana Rıfkı'yla bahse tutuşma diye, hı? Evvela tarlayı kaybettin, sonra da değirmeni. Dalavereyle aldığını alavereyle geri veriyorsun.
Sorma hanım, hala aklım başımda değil. Rıfkı nasıl oldu da kötürümü ayağa kaldırdı? Hakikaten ermiş mi yoksa? Halk Rıfkı'nın peşinde. Garanti belediye reisi olur.
Nasıl da o Sabri köpeğine kandım. Onun yüzünden eşek oldum. Ama ilk rastladığımda kafasını kırmazsam bana da satılmış demesinler, rezil oldum. Kimsenin yüzüne bakacak halim kalmadı. Artık değil belediye reisi, çöpçü, çöpçü bile olamam.
Olacaksın satılmış ha! Satılmış ha!